Arkadaşlar bugün sizle bir fragman yapacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizle bir fragman yapacağız. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Şimdi bir fragman yapacağız ve çok like gelirse veya az abone gelir. Yani çok like, ben çok da like abartmayacağım öyle. Birkaç kişi abone olsa bu Melon'da bu filmi yapabilirim. Bu animasyonu yapabilirim. Hemen fragmana başlayalım. Yerlerini söyle. Hayır, söylemeyeceğim. Asla ekibimi satmam. Pumpkin şehri yaşayacak. Söyleyeceksin. Asker alanımızla sizin alanı mahvedebiliriz. Bu yüzden söyleyeceksin. Hayır, patronuma asla söylemem. Yapmayacağım. O zaman tek bir çare var. Ya ölürsün. Hayır. Ölmek istemiyorum. Geri adımlar yürüyor. Ölmek istemiyorum. Ağır çekim yapıyorum da ben öyle daha kolay yapıyorum her şeyi. Normalde hızlı çekimle arasını yapıyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ayağım takıldı. Ayağım takıldı. Ayağım takıldı. Aa, düşüyorum, yardım edin. Hap. Öldü. Ne ona bakacağız. Diğer melonlarına da bakacağız. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Aa, kendi ayağıma da sıktım. Nasıl bir tetik bu? Aha! At silahı, nasıl bir tetik? Yürüyemeyeceğim ben şimdi. Ama ellerimi kullanarak yapabilirim. Ona bakmam lazım. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Unuttum. Onlar bizdendi. O hapları kullanmayacaktım. Beni aklımdan Pumpkin'i sildiler ve Apple'lara güvenmeyecektim. Onlar şuradan bizim rakiplerimiz de. Şunu şöyle yapalım. İkide bir kalkıyor. Apple'lardan aldım.
İhtiyaçlar sizde, teknolojileri
Apple'lar zaten bizim rakibimizdi. Onlara asla güvenemezdim.
Pumpkinler bize çalışıyordu zaten. Onlar yenmemiştik. Sadece onlar bizden de patronum beni gebertecek. Ölmüş. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Eğer çok abone ve like gelirse direkt bu filme yöneleceğim ama ikinci fragmanı da birazdan yaparım. İkinci fragmanı da birazdan yaparım. Filmin tamamı güzel bir savaş filmi olacak. Hadi bay bay.